Merhabalar arkadaşlar. Gönül Durağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati yerindedir. Afiyettesinizdir inşallah. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Size farklı bir tatlı yapacağım. Hurma tatlısı yapacağım arkadaşlar. Ben çok severim hurma tatlısını. Normalde hurmayı da çok severim. Şöyle bir şey, canınız tatlı istediği zaman 2-3 tane hurma yediğinizde o tatlı hissinizi bastırıyor. Ben de çok severim. Özellikle de böyle akşamları ne yesem diye düşündüğümde hurma, birazcık böyle çiğ badem, birazcık da çiğ fındık varsa işte ondan güzel tatlı yoktur. Hemen böyle hurmanın içine sararsınız çiğ bademi, çiğ fıstığı, fındığı ve güzel bir tatlı yaparsınız kendinize, yersiniz. Çok fazla kalorisi yok. Emin olabilirsiniz yani. <laughs> Tutamıyorum kendimi arkadaşlar. Yani böyle güzel şeyler de hep kalorili, ne yapabiliriz? Yani yemeyelim mi? Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Yani yemeyek mi? Değil mi? <laughs> Evet, hurma tatlısı yapacağız arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir şey, farklı bir lezzet. Ben mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ramazan'da da çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Yani her gün ne tatlı yapayım diye düşünürken işte hemen böyle kalkıp, hurma zaten eksik olmuyor Ramazan'da. Hemen bir hurma kavurayım da yiyeyim diyebileceğiniz bir tatlı. Hemen malzemelerimizi sayarak tatlımızı yapmaya başlayalım. Sanırım 200-250 gram kadar ama ben bunun hepsini yapmayacağım. Çünkü şu anda yaptığımda benden başka hiç kimse yemeyeceği için bunun hepsini yaparsam da fazla olur. Ben de hepsini yiyemiyorum. Artık eskisi gibi yiyemiyorum yani. Onun için bunun bir kısmını kavuracağım ama ben size nasıl yapıldığını göstereceğim. Siz de ona göre miktarını kendiniz ayarlarsınız. Şöyle bir çorba kaşığından biraz fazla tereyağımız var arkadaşlar. Arzu ederseniz üzerine ceviz koyabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağı şeker, bir çay bardağı da suyumuz var. Hurmalarımızın şu kısımlarını alarak arkadaşlar temizleyerek tatlımızı yapmaya başlayalım. Ben hurmaları daha önce yıkamıştım. Onları da size göstermek amaçlı almadım. Onları da alarak tatlımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle tereyağımızı bir koyalım tavaya. Benim sonum da hiç iyi değil, hiç hayra alamet değil arkadaşlar. Böyle yapıyorum, yapıyorum. Ondan sonra da oturup hepsini afiyetle yiyorum. Bilmiyorum artık böyle videoların sonunda yaza doğru ne hale gelirim bilemiyorum artık. <laughs> Hepsini kendim yiyorum. Çocuklar da böyle değişik şeyleri yemiyorlar. Kızım var gerçi. O da seviyor hurmayı. Onunla beraber yeriz artık. O da her zaman diyette olduğu için yemiyor. İşte böyle bir sıkıntımız var. Yok değil yani.
Dediğim gibi çok fazla yapmayacağım çünkü hepsini yemek zorunda kalıyorum ben. Gerçi hani böyle ara ara gidip atıştırıyorum ama yine de fazla oluyor. Onun için ben az yapacağım. Siz de kendinize göre nasıl arzu ediyorsanız, kişi sayısına göre ne kadar, yani kaç kişilik yapacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz. İşte ben şimdi kendime göre çok az yapacağım, yani inanın çok az yapacağım. Benim de hiç azım yoktur. Beni bir seyredenler, videolarımı izleyenler bilirler. Hiç azım yoktur benim de. Bakalım az derken ne kadar az yapacağım. Tereyağı güzelce kızsın, köpürsün güzelce arkadaşlar. O tereyağı kokusu böyle mis gibi yayılsın ortalığa. Ondan sonra hurmalarımızı koyacağız. Ben daha önceki videomda böyle bir kuru kayısı kavurması yapmıştım. Aynı mantık zaten. Arkadaşlar işte kuru kayısı kavurması, hurma kavurması, incir kavurması, bu tarz şeyleri hep böyle üzüm kavurması. Hatırlarsınız kuru üzümden bir tatlı yapmıştım. Üzümlü tatlısı. O da aynı şekilde. Yani tereyağını eritip içine koyacağımız işte bu hurma olur, kayısı olur, kuru kayısı olur. Onları koyup kavurup biraz, az biraz şeker, biraz tuz ekleyip suyu çekmesini bekleyeceğiz. Bu kadar. Tatlılarım hep çok kolay ve çok da lezzetli. Tereyağımın rengi değişti, köpürdü, kahverengi oldu. Ben hemen şöyle hurmalarımı, hurmayı az koyayım da tereyağısı bol olsun. Şu tereyağına batırıp batırıp yiyeyim ben onları. Evet. Hafif bir böyle tereyağına bulayalım hurmalarımızı. Hemen arkadaşlar yarım çay bardağı şeker demiştim. Şöyle ben yine çok tatlı olmasın diye yarım çay bardağının hepsini koymuyorum. Siz de miktarı ona göre ayarlayın arkadaşlar. Yani nasıl çok tatlı mı seviyorsunuz, az tatlı mı, ona göre siz ayarlayın. Ben çok tatlı yiyemiyorum mesela. Onun için şekeri de az koydum. Şimdi suyumu ilave edeceğim. Evet. Suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Pişireceğiz arkadaşlar. Ya suyunu çekiyor ve altında o tereyağı kalıyor. O zamana kadar birazcık da ateşinizi kısın, yanmasın. Bekleyeceğiz. Şimdi şahane bir tatlı çıkacak ortaya. Ben yine <laughs> bakarken ağzım sulandı. Gerçekten bir an önce yemek istiyorum. Hurmanın çok farklı bir tadı oluyor pişince. Bilmiyorum daha önce yaptınız mı? Ama mutlaka deneyin. Mutlaka.
Yani 3 tane hurma da olsa onu bir tereyağında kavurup yiyin yani. Bence çok güzel oluyor. Şimdi ben üzerine biraz da ceviz dökerim. Biraz daha güzelleştiririz. İsterseniz eğer seviyorsanız Hindistan cevizi dökebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Benim şu anda elimde ceviz vardı. Ben şimdi ceviz dökeceğim. Ceviz de güzel oluyor. Yani işte her halükarda her şekliyle güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hurmalar hem biraz şişti hem de hafiften rengi değişti arkadaşlar. Ve hazır. Pişti. Hemen servis tabağına alacağım. Şimdi ben tatlımı servis tabağına alırken aklıma Perihan Hocam geldi. Perihan Hocam da kendisi Kırıkkaleli'dir. Hep böyle video yaptım. Onu da hep böyle mercimekli ve kuzu etiyle yaptığım bir bulgur pilavı vardı. Hep onu yapıp armağan etmek istedim ama bir türlü kısmet olmadı. Şimdi bunu boşaltırken de kendisi de pek sevmez kalorili şeyleri ve şeydir. Hep diyettedir. Ne zaman sorsanız diyettedir. Yemiyordur, çok az yiyordur. Keşke olsaydı da beraber yeseydik şimdi bunu. Bizim o taraflardan olunca işte damak zevkimiz genelde aynı olabiliyor. Perihan Hocam keşke olsaydın da şimdi böyle ekmeğe batırıp yeseydik seninle bunu. <laughs> Ama kısmet, inşallah bir gün okulda yaparım. Oturur yeriz. Bugün sana armağan edeyim hurma tatlısını. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım canım benim. Sen de biliyorum şimdi olsaydın da bunu yemezdin muhtemelen. Ben diyetteyim, işte yiyemem ama ucundan birazcık alayım derdin. Sonra da bilmiyorum artık bana kalır mıydı, kalmaz mıydı? <laughs> Ay, çok seviyorum hepinizi ya. Çok güzel arkadaşlarım. Böyle pandemiden önce çok daha güzeldi her şey. Okulda sürekli yemek yapardık. İşte hep beraber oturur yerdik. Ne bileyim canımız ne istese onu pişirir yerdik yani. Şimdi pandemiden sonra yani şu anda okul açıldı ama ben çok böyle yemek yapmıyorum artık okulda. Çok fazla yoruluyorum. Yemeğe de zamanım kalmıyor artık yemek yapmaya. Ama inşallah işte bu şu anda tatildeyiz zaten, bir ara tatilimiz vardı. Tatildeyiz. Tatilden sonra herhalde tekrar başlayacağım yapmaya. Çünkü orada yapmazsam arkadaşlar akşam eve gelince yemek yok <laughs> maalesef. Eve gelince yorgun olduğum için genelde pek yemek yapmıyorum, yapamıyorum. İşte artık çocuklar kendi aralarında işte bir şeyler yapıp yiyorlar yani hep böyle şey. Onun için inşallah bu tatilden sonra, ara tatilden sonra yemek yapmaya tekrar başlayacağım. Ceviz koyayım şöyle.
Şimdi Perihan hocam da olsa derdi yani cevizi eksik diye. Olmaz Songülcüm derdi. Evet, üzerine de cevizlerini de koydum. Tam olsun tatlım. Perihan'cığım keşke olsaydın da beraber yeseydik canım. Ama artık kendime feda edip bugün bu tatlıyı hem senin yerine hem kendi yerime yiyeceğim. Umarım şeker komasına girmem. <laughs> Ama gerçekten güzel. Seviyorum ben ya. İşte ne yapalım yani, işte onu yeme bunu yeme, ne yiyeceğiz arkadaş yani. Yarın bir gün zaten hasta, bir şeker hastalığı olur, bir tansiyon olur, Allah korusun tabii ama işte o zaten yiyemeyeceğiz. Hiç olmazsa şimdi sağlıklıyken yiyelim de. Ondan sonra o zaman da yediklerimize sayarız. <laughs> Hasta falan olursak da yediklerimize sayarız deriz. Çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yani farklı bir tatlı, güzel bir lezzet. Dediğim gibi isterseniz üzerine Hindistan cevizi dökebilirsiniz. İsterseniz fındık dökebilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış. Ben bugün cevizle süsledim ve cevizle yiyeceğim. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Videolarımı beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle geçireceğiniz güzel günler diliyorum. Sevgiyle tabii ki benim parolam oydu. Sevgiyle geçireceğiniz güzel günler diliyorum. Yüreğinizden merhamet, yüreğinizden sevgi eksik olmasın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.